Şimdi yakamızda bulunan bir tane üçgen motif var. Onu birlikte örüp hazırlayacağız. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıp bir zincir çekiyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne. İkinci sık iğnem üç, dört, beş ve altı. Toplamda altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamda bulunan kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum ve ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Burada en başta sihirli halkayı nasıl yaptığımızı, nasıl sık iğne yaptığımı, nasıl kaydırma yaptığımı detaylıca gösterdiğim için yavaş yavaş göstermek istemem. Bir diğer rengimize geçiyorum. Kilit zincir çekiyorum ve ipimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla bunu tutuyorum. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi örerken aralara gizleyeceğim. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da yine üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Yine örerken kısa iplerimi aralara gizleyerek örüyorum. Bir sonraki ilmeğe de yine üç tane ikili trabzan. Altta biz altı tane sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. Üstte de her bir ilmeğin üzerine üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda altı tane böyle üçlü grubum olması gerekiyor. Birlikte yine yapalım. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Ona da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakın, birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra ilk yaptığım ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip yeter uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Bir diğer renge geçiyorum. Kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen birleştirme yapmış olduğum iki tane üçlü grubun tam ortasına tığımı batırıyorum. Yine örerken kısa ipimi gizleyeceğim. üç tane ikili trabzan, üç tane ilmek var. Kaydırarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu ara boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Yine köşe yapacağız. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Buradaki üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. Örerken yine kısa iplerimi aralara gizleyerek öreceğim. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yaptım. Aynı ilmeğin üzerine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Araya üç zincir çekip ipimi tığıma iki kere dolayıp yine aynı ilmeğin üzerine üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma bir kez doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Gelen ara boşluğa üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Köşelerimizi oluşturuyoruz. üç tane üçlü trabzanı yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa üç tane daha üçlü trabzanımı örüyorum. İki kere dolayarak devam ediyorum. İpimi tığıma bir kez doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. iki tane üçlü grubun tam ortasına batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum ve bu da üçgen bir motif olacağı için burada üç tane köşemiz oluyor. Araya üç zincir, yine iki kere doluyorum. Aynı boşluğa batarak üç tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Ve son köşemi de bu şekilde tamamlıyorum. Bakın bir, iki, üç, üç köşemiz oldu. İlk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle bittiğimde bakın bu şekilde gözüküyor. Burada biz üçgen bir motif yaptık. Bir diğer renge geçiyorum. Şöyle kilit zincirimi çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum.
Burada şu köşeden, herhangi bir köşeden üç zincir çektiğim boşluktan batıyorum, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı bu köşe boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya üç zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. üç tane üçlü trabzanı atlıyorum. Aradaki gelen boşluğa, yine örerken kısa iplerimi araya gizleyeceğim. Aradaki gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Gelen boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum bir kere. Buradaki ikinci köşeye geliyorum. üç zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan, araya üç zincir, aynı köşe boşluğuna üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üç tane üçlü trabzanı atlıyorum. Aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Gelen boşluğa üç tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum ve son köşeye geliyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya yine üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Üçlü grubu atlıyorum. Gelen boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki son boşluğa da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve birleştirme noktasına geldik. İlk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirmemi yapıyorum ve bu motifimi de bu şekilde tamamlıyorum. Motifleri her tamamladığımda muhakkak şöyle elimle el ütüsü yapıyorum. Şimdi bu üçgen olan motiften şöyle üç tane yapıyoruz. Renkleri de bu şekilde iki tane kırmızılı, bir tane lila şeklinde yapıyoruz. Daha sonra diğer bu bakın bu motiften de, kare motiften de şöyle dört tane yapıyoruz. Şimdi motiflerimizin hepsini tamamladık. Birlikte birleştirmeye geçebiliriz. Birlikte oluşturalım. Önce kare motifimi Şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra kırmızılı olan üçgen motifimin şu sivri kısmı öne gelecek şekilde şöyle birleştiriyorum. Yanına kare motifimi koyuyorum. Üçgen motifin lilasını şöyle yerleştiriyorum. Kare motifimin yanına koyuyorum. Son üçgen motifimi ve son. Şöyle göstermem gerekirse birleştirmelerimi buna göre birleştireceğim. Araları birleştireceğim ama ana şablonu bu şekilde motifimizin. Birleştirme tekniği daha net anlaşılsın diye şöyle yeşil iple bir göstereceğim ama sonrasında dediğim gibi hep siyah iple birleştireceğim. Şimdi bunun ikisinde düz tarafı bana bakıyor. Şöyle üzerine koyuyorum. Her ikisinde düz tarafı birbirine bakıyor. Öncelikle bir tane normalde siyah ipimle yapacağım. Dediğim gibi sadece modeli gösterebilmek için burada yeşil ipimi tercih ettim. Kilit zincir çekiyorum. Kilit zincir çektikten sonra üçgen motifimin şu köşesi var ya, buraya tığımı batırıyorum. Kare motifimi alıyorum. Bunun da bu köşedeki üç zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Geliyorum. üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Buradaki aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. Kare motifte de üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki tane ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne elde ediyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Geliyorum. üç tane ikili trabzan atlıyorum. Aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. Arkadaki kare motifte de üç tane ikili trabzan atlıyorum. Aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Ben şimdi burada aralarda üçer zincir çektim. Eğer sizde kasma yapıyorsa buradaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. dörde de çıkarabilirsiniz. Bu tabi örme ayarlarımız farklı olduğu için farklılıklar gösterebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Yine araya üç zincir çekiyorum. Buradaki üç tane ikili trabzanı atlıyorum. Aradaki boşluğa, arkada yine aradaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Buradaki köşeye geldim. Köşedeki boşluğa tığımı batırıyorum. Arkadaki kare motifte de yine köşeye geldim. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Daha sonra bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla keseceğim. Bakın ilk arayı bu şekilde birleştirmiş olduk gördüğünüz gibi. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde birleştirmelerimizi yapacağız. Şimdi bunu ipimi kopardıktan sonra geleceğim. Şurayla birleştireceğim. Şöyle üzerine kapatacağım. Köşeler birbirlerine bakacak şekilde.
Burada bahsettiğim şekilde birleştirmelerimi yaptım hepsini. Şöyle bakın, zincirler arkada şöyle gözüküyor. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi bu ana şablonu oluşturduk. Ana şablonu oluşturduktan sonra bu pomponları yapmaya geldi sıra. Şimdi pomponları yapacağız. Birlikte şuradaki köşeden başlayalım. Siyah ipimi alıyorum. Burada aslında açık renkle göstermem daha doğru olur. Daha net anlaşılır. Daha sonra yine siyah ipimizle devam ederiz. Burada açık renkle göstermek daha mantıklı olur. Çünkü siyah videoda anlaşılmıyor. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Bu köşeye geliyorum. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. Sonra bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. üç zincir çektiğimde üçüncü zincirin olduğu noktayı baş parmağımla tutuyorum. Üzerine yine üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla tuttuğum ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Dördünü kaydırıyorum. Sonra bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilk çektiğim zincirin olduğu noktaya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. dört tane ilmeğim var. Dördünü kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra buradaki alttaki üç zincir var ya, şu boşluk, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Burayı bu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra buradaki arkaya bakın, şu boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle pomponumuzu yaptıktan sonra bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Buradaki üçlü gruba atlıyorum. Geliyorum boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi pomponumuzu yaptık. Şimdi bir tane daha birlikte yapalım. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. üç zincir çektikten sonra üçüncüyü baş parmağımla tutuyorum. Sonra yine üç zincir çekip ipimi tığıma doluyorum.
Baş parmağımla tuttuğum noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Dördünü kaydırıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. İlk çekmiş olduğum zincirin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Dördünü birlikte kaydırıyorum. Burada ilk yapmış olduğum üç zincir var ya, o aynı boşluğa, hemen bu gösterdiğim boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Kaydırma yaptıktan sonra buraya boşluğa batıyorum. İlmeği öne çıkarıyorum. Kaydırıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Buradaki üçlü gruba atlıyorum. Gelen boşluğa bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. Burada eğer hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünden e, hız ayarını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Sonra yine üç zincir çekip burada yapmış olduğum pomponların aynısını yapıyorum. Bu şekilde aradaki boşluklara sık iğneler yaparak modelimizi örüp hazırlayarım. Örüp hazırlayıp bütün etrafını dolanacağım. Geleceğim buraya yine bu kısımları da yine hepsine pomponlar yapacağım. Ördükten sonra nerede nasıl yaptığımı daha detaylıca yine sizlerle paylaşırım. Ama modelin tekniği bu şekilde. Pomponlar yaparak bakın şuradan başladım şöyle her bir boşluğa, hatta şu ara boşluklara da şu şekilde pomponları ördüm. Pomponlar yaparak bu yakanın dış kısmını dolandım. Şuradaki köşe kısmındayım bakın. Burada şimdi e, bağlamak için fiyonk veya bu bağlamak için bir e, kısım yapmamız gerekiyor. Onu da bu kısımda yapalım, ayrıyeten yapmayalım. Şimdi bu kısma köşeye geldim, sık iğne yaptım. Şimdi istediğim uzunlukta zincir çekiyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar saymayacağım, göz kararı olacak. Şöyle istediğim uzunluğa gelene kadar zincirlerimizi çekip gelelim. Böyle şu uzunluk benim için yeterli oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonraki zincirin ilmeğini tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırıyorum. Burada çakma sık iğne yapmış oluyoruz. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Üçünü kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Üçünü kaydırıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğe birer tane çakma sık iğneler yapıyoruz. Şöyle.
Şimdi sıra sonuna kadar yine çakma sık iğnelerimizi yaparak gelelim. Şimdi sık iğnelerimi yaparak burada ilk başladığım noktaya kadar geldim. Bu şekilde yakamın ipi de hazır oldu. Buradaki köşe kısmına geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Şimdi burada iç kısma pompon yapmayacağız. Sık iğneler yapacağız. Bu boşluğa bir tane sık iğne yapmıştım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burada daha sonra bu alttaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle her bir ilmeğe birer sık iğne. Böyle kasma yaparsa eğer, yani e, bazı noktalara ikişer tane de yapabilirsiniz ama kasma yapmaz. O e, bir tık daha gevşek örerseniz eğer herhangi bir sıkıntı olmaz. Önemli olan altta bulunan her bir ilmeğe birer sık iğne. Şimdi şu köşe kısmına kaç tane yapacağız? Köşede hatırlarsanız burada üç tane zincir vardı modelin orijinalinde e, motifi örerken. Ben de yine e, buraya üç tane sık iğne yapıyorum. Kasma olmasın diye. Daha sonra şu üçgen kısım var. Üçgen motif. Buraya geldim. Buradaki motife de yine modele de zincirli kısma üç tane sık iğne. Bakın şimdi bir diğer kare motifin köşesine geldim. Oraya da üç tane sık iğne. Daha sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin, her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde yaparak bu yaka kısmının iç kısmını dolanalım. Şuradaki köşe kısmına kadar gelelim. Sık iğnelerimi yaparak diğer taraftaki uç kısma kadar geldim. Köşeye bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine diğer tarafta çektiğim gibi zincirler çekiyorum ve bu şekilde sık iğneler yapıyorum. Çakma sık iğneler. Böyle yakamın ipini hazırlıyorum bu köşeye de. Sonra bunu tamamlayıp gelelim. Bu şekilde yakamın ikinci ipini de örüp hazırladım. Şöyle. Şimdi bu noktadan itibaren şu kısma pompon yapacağız. Aynı şu yakanın bu kenarda olduğu gibi bakın. Şu kısımda pomponlar var. Aynısını diğer kenara da yapacağım. Geliyorum buradaki köşeye yine sık iğne yaparak sabitliyorum. Sonra üç tane zincir çekip pomponlarımı yapmaya başlayacağım. Sıra sonuna kadar pompon yapıp gelelim. Bakın buradaki bağlama ipinden sonra dört tane pomponumu yaptım. Burada ilk başladığım noktaya geliyorum. Köşeye sık iğne yaparak sabitliyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmek kaydırarak birleştiriyorum.
Bu noktada bir tane zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle sıkılıyorum. Şimdi yakamızı tamamladık. Burada fazla ipler var. Ben şimdi bunların araya gizleyeceğim. Gizleyebildiklerimi fazlalarını da yine bir makas yardımıyla keseceğim hepsini. Daha sonra ben el ütüsü yapacağım. Sonra da şöyle buharlı bir ütüyü üzerine tutmayı düşünüyorum. Daha güzel gözüksün diye. Bu ütü konusunda hani yapmaya da bilirsiniz, yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ben böyle bastırarak değil de hafifçe böyle buharı tutuyorum üzerine. Sonra elimle böyle düzeltmeler yapıyorum. O zaman sonuçtan daha, daha memnun kalıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz sizler de yapabilirsiniz. Yakamız bu şekilde tamamlanmış. Yakamızın son hali de bu şekilde. Ben hafif bir buharlı ütü tuttum dediğim gibi sonuçtan oldukça memnun kaldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.